Merhaba arkadaşlar. Ocak ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Ocak ayı ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın Ocak ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu grubun sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ocak ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum. Ben bunları da almak istiyorum. Bırakmak istemiyorum. Harika. Çok güçlü güzelliklerle dolu mesajlar var burada. Şimdi yolculuğun süreçleri herkes için değişkenlik gösterecektir. Kolektif açılım olduğunda kimi yolun başındadır, kimi bir kısmındadır veya ulaşılması gereken noktaya ulaşmıştır. O yüzden lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin. Burada zaten bütün enerji kartları burayı tamamlayacak nitelikte. Hepsini sırasıyla size izah ediyor olacağım. Şimdi sarsıntılı bir döngüden çıkan bir grup var burada. İçte çatışma, dışta çatışma açığa çıkmış olabilir. Bazıları iç dünyasında bir ses oraya çekiştirmiştir, bir ses buraya. Öyle olur ya bazen. Burada da zaten bir yol ayrımı görüyoruz değil mi? Bir kere kesinlikle bir yol ayrımına gelmişsiniz. Artık yolculuğun başında olan dostlarımız bir karar verme zamanı. Artık içte çatışmaya, içte mücadeleye son vereceksiniz. Bazıları kariyer yaşamında bulundukları alanda insanlarla da pasif agresif saldırganlık tutumuyla açığa çıkan bir takım insanlarla da mücadele ediyor olabilir mi? Olabilir. Veya bazen özel yaşamımızda bu tür enerjiler açığa çıkar ve kariyer yaşamımızda bizi yavaşlatabilir ve zorlayabilir mi? Bu da mümkün. Lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin. Burası içte ve dışta çatışma, sürtüşme, münakaşa, ayakta kalma çabası. Burada zaten çatışma ve kaos var. Fakat güzel olan şey şu, o kadar tatlış bir ilerleyiş var ki burada. Bakın şimdi bu aslında bir zebra. Yani siz aslında bir zebraydınız. Fakat üstünüzde bir zürafa kostümü vardı. Size ait olmayan bir kimlik vardı. Bütün bu çatışma, sürtüşme, zorluklar sonucunda artık size ait olmayan kostüm O kimlik parçalanıyor ve esas siz, esas sesiniz, esas potansiyeliniz çıkıyor burada. Burada ne var? Yeniden doğmak. Bir varoluş biçimi ölüyor kariyer anlamında. Taptaze bir varoluş biçimi ve çok güçlü bir varoluş biçimiyle açığa çıkıyorsunuz burada. Şimdi <clears throat> sırasıyla ilerleyeceğim. Burada ne var? Yine belki zihinsel olarak kendinizi sabote ettiğiniz bir döngüdesiniz. Belki halen, lütfen bu bir rehberliktir. Adımları takip edin. Zaten bilirsiniz bunun sizin setiniz olduğunu. Veya böylesi bir döngüden buralara ilerlediniz. Dediğim gibi lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin. Burada ne var? Yine iki şekilde bahsetmemiz gereken bir enerji var. Beşler kaotiktir. Her zaman anlatıyorum. Beşler yorucudur. Beşler özgürleşmemiz gereken alandır. Tarotta da, numerolojide de beş özgürlük, deneyim, değişim, macera, fakat disiplin yoluyla gelen özgürleşme vardır beşte. Öz disiplin, öz denetim ve kararlılıkla bir şeyleri derleriz. Bazı bağımlılıklardan özgürleşiriz. Ondan sonra açığa çıkan gerçek içsel özgürlük vardır. Burada işte görüyoruz artık size ait olmayan kimlik parçaları dağılıyor. Yeniden doğuyorsunuz ve artık tam gücünüzle, tam kapasitenizle ileriye doğru, içsel özgürlükle ileriye doğru gidiyorsunuz. Şimdi burada ne var? Mesela varoluşunuzla ilgili kariyer yaşamınızda zafiyet içerisinde düşünmüş olabilirsiniz ya da halen belki buradasınız. Buradan çıkma zamanı artık. Şimdi nedir? <clears throat> Değersizlik duygusu, yetersizlik duygusu, özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği, başarısızlık korkusu, kaybetme korkusu, zayıf görünme korkusu, pek çok konuyla zihinsel bir mücadele verilir burada. Varoluşla ilgili zafiyet içinde olduğumuzda kendi değerimizin, yeterliliğimizin farkında olamayabiliyoruz. Böyleyse buradan özgürleştiniz veya özgürleşmeniz gerekiyor. Her türlü uğurlu olsun, mükemmel bir ilerleyiş var burada. Yanı sıra belki yine iki, dedim ya, madalyonun iki yüzü olan kartlar bunlar. Belki yine bazı toksik duygularınızı içselleştiremeyen, sizin varoluşluğunuzla ilgili yüzeyde kalan, kibirli, öfkeli, hırslı, rekabetçi bir takım insan enerjileri vardı belki. Her şekilde buralardan özgürleşiliyor artık. Artık ileriye doğru gitme zamanı. Yani burası o kadar güçlü bir senkronizasyon var ki bütün kartlarda tamamı bunu anlatıyor. Yoruldunuz, belirli mücadeleler verdiniz ama savaşçı ruhunuzu koruyorsunuz burada. Korumanız gerekliliğini anlatan kart. Zaten buralara ulaşmış olanlar savaşçı ruhunuzu korudunuz, edimlerinizi korudunuz, bütün açığa çıkarttığınız eylemlerinizi, karakterinizi, özünüzü, hedefinizi, amacınızı, değerlerinizi, anlamlarınıza sahip çıktınız. Onları birer birer korudunuz. Ondan sonra işte artık arkadaşlar buradan itibaren mevzu çiçek açıyor. Artık yeniden diriliş enerjisi açığa çıkıyor. Taptaze, çok güçlü, basiretli bir varoluşla.
Şimdi <clears throat> kolektifte bazı dostlarımız özellikle bireylerin duygularını dengeleyecek, bireylere duygusal anlamda dayanışma sunacak, bireylerin işte hayallerini gerçekleştirmeleri anlamında onlara duygusal destek, dayanışma sunacak mesleklerde varlık gösteriyorsanız ya da psişik gücünüzü ve ruhani gücünüzü kullanarak açığa çıkarılacak tüm meslek alanlarını kapsar burası. Ruhani liderlik, mentörlük, akıl hocalığı, danışmanlık, yaşam koçluğu, terapistlik, psikologluk vesaire. Tamam. Şimdi bunu bir belirtelim, bir cepte tutalım ama öyle değilse bile burada ne görüyoruz? Artık duygusal frekansınız yüksek. Artık buradaki panikti, çatışmaydı, kaostu, düşük frekanslı hiçbiri sizi ele geçiremez burada. Burada duygu yönetimini başaran bir varoluş var. Yaşamdaki en önemli yönetim alanı, çünkü duygularımızı yönetebildiğimizde, yani düşük frekanslı duyguların yerine çok güçlü frekanstaki duyguları açığa çıkarabilmeyi başardığımızda yaşamımızın tüm alanları şifalanıyor zaten. İnşa gücümüz, zihinsel berraklığımız ve eylem gücümüz de açığa çıkıyor. Burası zaten en temel alan, yönetmekle ilgili sorumlu olduğumuz. Çünkü düşük frekanslı duygularla varoluş sergilediğimizde yaşamımızın tüm alanlarında, diğer alanlarda domino taşı gibi dökülüyor. O yüzden her halükarda uğurlu olsun. Müthiş bir güçleniş var burada. Burada çözümcülsünüz, yaratıcısınız. Burada sezgisel zeka var. Empatsınız, sağduyulusunuz, psişiksiniz. Çok kolaylıkla yaratıcı çözümlere, ilhama ve fikirlere açıksınız. Çünkü bütün sezgisel bilinciniz açık burada. Ve en önemlisi dediğim gibi bir panik yaşansa bile çok kolay orayı, o alanı yönetebilecek bir sükunete sahipsiniz burada. İç dünyanızla çok güçlü bir şekilde entegre olabildiğiniz gibi insanların da duygularını, duygusal ihtiyaçlarını çok kolay algılayabilme, sezebilme ve onlara bu anlamda destek olabilme gücü. Yola çıktınız artık. Karar verdiniz, yola çıktınız. Yol ayrımından özgürleştiniz. Bir karar verdiniz <clears throat> ve karar verdiğiniz yol kesinlikle çok tutku duyduğunuz, coşku duyduğunuz, motivasyonla, kararlılıkla, azimle iddialı adımlar attığınız bir yol burası. Karar verdiniz, yola çıktınız artık. Şimdi burası zaten başlı başına çok önemli çünkü başlı başına burada artık kariyer yaşamınızın direksiyon hakimiyeti sizin elinizde ve çok güçlü başarılara doğru ilerleyebilirsiniz. Buradaki gibi sonuna kadar gitmeye hazırsınız artık. Keza burada yolculuk sırasında doğru insan bağlantıları, işbirliği, dayanışma, denge, zaman, enerji, fikir, görev paylaşımı, sağlıklı bir şekilde paylaşım yaşayabileceğiniz insan enerjileri de açığa çıkabilir, opsiyoneldir. Bu kart bunu anlatır. Şimdi gelelim buraya. Adalet kartı var burada.
Şimdi şöyle bakalım. Birincisi adaletli bir döngü başlıyor. Kariyer yaşamınızla ilgili artık adaletli bir döngü başlıyor. Fakat şunu hep eklemek istiyorum. Adalet kartını gördüğümüz zaman şunu bilin ki adaletinizi yaratmayı başardığınız için açığa çıkıyordur. Nasıl yaparsınız bunu? Yolunuzla, yolculuğunuzla, varoluşunuzla ilgili son derece dengeli ve doğru kararlar aldığınız için artık adaletinizi yarattınız ve adaletli bir döngü başladı. Burada da diplomasi vardır, uzlaşma vardır, ılımlılık vardır, çözümcüllük vardır. Adalet söz konusu olduğunda dengeli iletişim vardır. En ilk etapta kendi varoluşunuzla ilgili dengedesiniz artık. Kendi karmanızı derlediniz ve belki bazıları karmik bir döngüyü kırıyorsunuz. Bazıları belki çok uzun süredir kıtlık bilinci, çatışma, içte çatışma, kaos vesaire. Ne yaptınız? Kendinizle denk, doğru, dengeli kararlar aldınız ve karmanızı yönettiniz ve bu karmik döngüyü kırdınız. Taptaze bir döngüyü başlattınız ve artık güçlendiğiniz, yeniden doğduğunuz, gerçek kimliğinizin, potansiyelinizin, içinizdeki gizli gücün açığa çıktığı bir döngü ve sonuna kadar gidebilecek cesarete, içsel özgürlüğe sahipsiniz burada. İnanılmaz güzel bir set. Sahipleri her kimlerse bana eledin. Buraya geldiğimizde burada zaten duygusal anlamda tazelendiğiniz, yenilendiğiniz, yaratıcılığınızın çok arttığı, sezgilerinizin kuvvetlendiği ve doğru insan bağlantılarıyla çok güçlü bir şekilde bir araya geldiğiniz harika bir döngü. Ruh ailenizle kavuşursunuz burada. Doğru bağlantıları kendinize mıknatıs gibi çekersiniz. Çünkü tazelendiniz, yenilendiniz, duygu yönetimini öğrendiniz. Burada size ait olmayan kimlik parçalarından özgürleştiniz, arındınız. Burada çünkü duygusal arınmanın ardından gelir bu başlangıç. Bunu hep hatırlayalım. Burası sizin özünüzün, yüreğinizin kabı. Bu kabın içerisinde buradaki çerçöp duygular, zihinsel çatışma, zihinsel zafiyetler olmamalı. Öyle değil mi? Burayı temizlediniz, arındınız, duygusal anlamda şifalandınız, güçlendiniz. Öz sevgi, öz değer sahibi bir varoluşla endam ettiğiniz için artık başarılı bir döngü, kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan çok güzel insan ilişkileri, yaratıcılık, sezgisellik, paylaşım dolu bir döngü. Daha ne olsun, uğurlu olsun, kutlu olsun, harika bir kariyer yolculuğu. Seviyorum canlar sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere.